Evet, şimdi tabii e, Enes'in, yani oğlunun, e, babanın oğlu, Narin'in abisi, e, onun neden tutuklandığını söyledik. Gözündeki morluk, kolundaki iz, sırtındaki e, izler ve bütün bu izlerin aynı zamanda e, anlatımı e, ve diğer anlattıklarında çelişkiler var. E, ilk günlerde ailenin kameralar anlattıkları, televizyon ekranlarında anlattıklarıyla sonradan anlatılanlar arasında fark var. E, uzmanlar ki hatta Yargıtay'ın e, kimi kararlarında e, ifadeler arasında çelişki olduğunda ilk ifadelerin dikkate alınması gerektiği yönünde bir değerlendirmeyi de ben hukukçulardan e, dinledim. Yani ilk anda söyledikleri sonrasında üzerine düşünüp hani ya bunu böyle söyledim ama bunu hani bir senaryo daha fazla kurgulayarak daha sonrasında değiştirebileceği, dolayısıyla iki ifade arasında çelişki varsa ilk ifadeyi esas almanın daha doğru olabileceği yönünde değerlendirmeler bunlar. Dolayısıyla yani ilk ekranlarda yapılan açıklamalar, o e, Narin kayıp, onu arıyoruz, bulmak istiyoruz denilen günlerde yapılan açıklamalarla şimdi verilen ifadeler arasında da çelişkiler var. Onu söyleyeyim. E, yalnız anne amcayı koruyor mu, korumuyor mu? Bir amcayla telefon görüşmesi var mı? E, o da ben hani bir kere aradım, o da yanlışlıkla aradım diyor. Değil mi? Onun dışında e, aramadım hiç diyor. Koruyor mu gerçekten? Anne Yüksel Güran'ın ifadesini verebilir misiniz arkadaşlar? İki numaralı ifadesini. İki numaralı ifadeyi bir verir misiniz? Şimdi buradaki açıklama e, annenin de hani ne kadar koruduğu, böyle ona kalkan olup olmak istemediği konusunda ben de soru işareti doğurdu. E, diyor ki yani babasının arabasında çıkmayan D N A neden e, amcasının arabasında çıkmış olabilir? Öyle ya. Savcının sorusu. E, biz ailecek hiçbir zaman Salim'in arabasına binmedik. Narin kızım da bizden ayrı kesinlikle binmedi. on dört Temmuz tarihinde, yani bu cinayetin işlenmesinden işte on altı on yedi gün önce e, nişan merasim günü, orada köyde düğün var, düğünden önce de nişan var. Arif Mersin ilinde olması nedeniyle Salim'in aracına Narin, Eren, Ecrin, Damla, Hediye, Miran bindiler. Aracı devran sürmekteydi. Benim kızım Narin aracın arka koltuğuna bindi. Aracın ön yolcu koltuğunda Fuat'ın karısı Hediye oturmaktaydı. Ben bu araca hiç binmedim. Narin de bunun dışında hiç bu arabaya binmedi. Yani burada çok net bir ifadesi var. Daha çok böyle amcayı korumaya dönük ifadeleri, hani bak işte amcayı korumak istiyor diye en başından beri bu hikaye e, bu şekilde aktaranlar belki bu yönlerini öne çıkartıyorlar ama buraya bir, bir takılmak lazım o yüzden. E, burada ya bilmiyorum, binmiş de olabilir, binmemiş de olabilir, ben görmedim ama belki binmiştir, binmemiştir, bilmiyorum. E, bilmediğim bir şey hakkında ifade veremem demiyor. Kızım o arabanın ön koltuğunda e, na binmedi diyor.
Bu e, annenin ifadesi, abinin ifadesi. Dolayısıyla e, burada da Hediye'nin adı geçiyor çünkü. Herhalde bütün bunların sağlamasını yapmak üzere şu anda e, adliyede, e, Hediye Hanım da o yüzden adliyede. E, bütün bu süreci
Değil şu anda, onu e, yanlış anlaşılmasın. Karakolda ifade, kolluğa ifade veriyor şu anda.
ha, karakolda veriyor. Oradan e, şey burada ama Salim Güran burada, savcılıkta.
Evet evet, Salim Güran savcılıkta.
Tabii. Onu tekrar çağırdılar dünkü ifadeler doğrultusunda. Ee, en dikkat çekici ifade, burada Salim Güran'ı en çok zorlayacak ifade adliyede herhalde eşi Meleğin verdiği ifadeler. Ee, yeniden bir bakabilir miyiz arkadaşlar? Eşi Meleğin de ifadelerini verelim. Ondan sonra Elif'e döneceğim. Ee, eşi Meleğin bir numaralı ifadesini getirir misiniz? Salim Güran'ın eşi Melek Güran'ın ifadeleri. Şöyle diyor, Narin Güran'ın cansız bedenini kendisine, işte Nevzat Bahtiyar'ın ifadesini söylüyor. Ee, eşiniz Salim'in verdiğini belirtmiş. Bu hususta ne biliyorsunuz? Hiçbir bilgim yoktur diyor. Nevzat ve Salim her zaman birlikte gezerler. Nevzat eşime kardeşim derdi. Yani Nevzat'la Narin'in birlikte bir iş yapmış olabileceklerine dair e, Salim Güran'ın eşinin ifadesi var. Sürekli kardeşim olarak hitap ederdi. Sık sık görüşürlerdi. Dost olduklarını biliyorum. Yani üzerine basarak Salim ve Nevzat arasında çok yakın bir ilişki olduğunu söylüyor. E, ben bunu jandarmada öğrendim. Eşimin Arif'e karşı bir kin kıskançlığı yoktu. Aralarında husumet yoktu. Eşim Narin'e neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bu tam kendini ifade edememe olabilir. Yani e, hani böyle bir şey yaptıysa neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum da olabilir. E, böyle düz okuyunca hani kesin bir cinayet işlenmiş ve bunu eşim yaptı demiş gibi oluyor ama konuşmanın bütününde böyle bir vurgu yok, böyle bir değerlendirme yok. Hani yaptıysa neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum anlamında söylüyor. İki numaralı ifade, tam ekran verelim. Peki şüphelendiğiniz bir kimse var mıdır diyor Narin'in öldürülmesiyle ilgili. Diyor ki eşim Salim Güran'ın kullanmış olduğu araç aslında kardeşi Fuat Güran'ın. Bu araç içerisinde yapılan incelemede Narin Güran'a ait D N A profili tespit edilmiş. E, bu aracı eşim Salim Güran ve oğlum Devran Güran kullanmakta. Eşim daha sık kullanıyor. Narin'in kaybolduğu gün de eşim kullandı. Gün boyu ondaydı. Dolayısıyla e, Narin sekiz yaşında olduğundan araba süremeyeceğine göre e, eşim Salim Güran'dan şüphelendim. Zaten eşim Salim Güran da bu sebeple tutuklandı. Başkaca şüphelendiğim kimse yoktur diyor.
Yani haberlerde geçen arabanın ön koltuğunda, üstelik şoför koltuğunda da Narin'in D N A'sı bulunduğu yönündeki bilgi eşinden çok ciddi biçimde şüphelenmesine neden olmuş. Bu yüzden de hatta e, cezaevine gittiğinde e, tutuklandıktan sonra üç numaralıyı verelim arkadaşlar tam ekran. E, ben, kızım İlayda, oğlum Devran, kaynım Ömer Faruk'la beraber gittik. Kendisine bildiklerini anlatmasını söyledim ama ona bir şey saklamama konusunda ikna etmeye çalıştım. Ama kendisi bunun bir iftira olduğunu söyledi diyor. Yani ifadeler Salim Güran'ı e, herhalde bugün adliyede zorlayacak ifadeler, en çok da eşinden gelecek ifadeler. Ne diyorsun dünkü ifadelerin geneline baktığında e, sen daha daha çok hangi çelişkiler senin gözünde öne çıktı? Bu ifadeler arasında bu çok dikkat çekici dediğin yanlar hangileri Elif?
Birincisi eşi tarafından verilen ifade şu noktada önemli. Salim Güran'ı işaret eden, cinayet konusunda işaret eden ikinci ifade bu. Nevzat Bahtiyar'ın dışında cinayeti Salim Güran'ın e, işleyebileceğine yönelik işaret eden ikinci ifade eşinden geldi. Onun dışındaki diğer ifadelerde Salim Güran'ı işaret eden ya da cinayeti onun e, işlediğine dair herhangi bu kadar net bir şüphe, olası e, ifade söz konusu değil. Bunun altını çizelim.
Evet. Ya bütün bu ifadeler gözaltına alınanlar arasında e, Salim bu işte şüphe, şüphe duyuyorum, Salim'in de bu işte parmağı olabilir diyen eşi. On, onun dışında yok.
Evet. Yani e, anne Yüksel'den de mesela ufacık bir şüphe söz konusu değil.
Değil.
Olabilir mi? Bilmiyorum. Ya da şüphelendim ya da olabilir gibi bir şey değil, bilmiyorum. Kim yaptıysa Allah belasını versin gibi cümleler kullanıyor.
Evet.
Dün akşamki ifadeler arasında yine e, eşi kadar e, anne Yüksel'in de kullandığı, yine Salim Güran'la ilgili kullandığı telefon görüşmesi mevzusu vardı. Birincisini yanlışlıkla aradığını beyan etti ama ardından iki, iki görüşme daha var. E, toplamda annenin telefonundan Salim Güran'a giden üç arama var. Anne birincisini yanlışlıkla yaptığını belirtirken diğer iki aramaya ilişkin neden ya da ne zaman olduğunu hatırlamadığını belirtiyor.
Ama orada şunu da söylüyor Elif, şunu da söylüyor.
Yani bir telefon.
Yani e, metni e, şöyle anlatıyor. Ben hiçbir zaman telefonumu yanıma almam diyor. Babanın telefonu yanımda olur ya da işte şey olur. Ben telefonumu evde tutarım. Evden çıktıktan sonra da işte Hediye'nin ya da bilmem kimin yanına gittiğim gitmiştim. Telefonum evde, yani telefon çaldığında da hani ben üzerimde taşıyıp o telefona yanıt vermem. Evde durur.
Ee, hani çocuklar açtıysa, aradıysa, arada görüştülerse bilmiyorum. Hatta eşim geldikten sonra da zaten telefon bana çok kızdı kendisine haber vermediğim için. Ondan sonra da telefonu evde de elime almadım. Telefonu da elimden aldılar diye bir açıklaması da var.
Evet.
Evet, yani bir yanıtlanamayan, açıklayamadığı, izah edemediği iki arama var.
Ama yine hatır, yani bu
Ama buna ilişkin de hani telefon her zaman benim kontrolümde değil. Hani bizim şehirde günlük yaşamda yanımızdan hiç ayrılmaz ya. Öyle olmadığını söylüyor. Onu söylemek istiyorum. Ee, bir de Birsen'in ifadesi var değil mi dikkat çeken? Yani bu yeğen.
Birsen'in ifadesi var. Evet. Yeğen, yeğenin de şöyleydi. Karakolda verdiği ifadede Narin'i en son on yedi kırkta gördüğünü söylüyordu. En son on yedi kırkta Narin'i gördüm ben dedi ama sonra savcılıkta on yedi kırkta değil Narin'i on dörtte gördüğünü beyan ediyor.
Bunun, bunun, bunun tweetini, şeyini verir misin arkadaşlar?
Ee, ve devam,
Birsen'le annesi arasındaki ifadeyi de bir hazırlayın. Elif devam et. Devam edebilirsin Elif.
bunun devamında şunu söylüyor. on dörtte gördüm. Ee, sadece amcam Salim Güran e, bana on yedi kırkta gör dediği için ben ilk ifademde on yedi kırkta gördüğümü söyledim ama ben Narin'i on dörtte gördüm diyor savcılıktaki ifadesinde Birsen. Daha sonrasında hakimlik karşısına çıktığında on dörde ilişkin, saat on dörde ilişkin bir şey söylemiyor. on yedi kırkta yeniden gördüğünü beyan ediyor hakimlik karşısında. Bunu da şöyle açıklıyor. Diyor ki ben ilk gördüğümde on yedi kırk olduğunu söyledim. Sonra amca Salim Güran bana geldi dedi ki biz saatleri kendi aramızda konuşurken saat on yedi miydi, on üç müydü, on beş miydi diye konuşurken amca Salim Güran bana dedi ki ilk söylediğin saat on yedi kırk ise on yedi kırk de. Başka bir şey söyleme, başın derde girmesin. Böyle söyledi bana.
Evet.
Böyle söylediği için de ben o zaman da on yedi kırkta gördüğümü tekrar söyledim diyor. Ama savcılıkta o zaman şunu soralım, on dört nereden çıktı?
Dolayısıyla on dört nereden çıktı? Onu da şimdi bu, buradan anlatacağım ben şimdi on dördü.
Saat on dört nereden çıktı?
Ee, tabii sorun, savcılık şöyle bakıyor meseleye. on beş on beş on beş kırk. Cinayet bu arada işlendi. Dolayısıyla Narin'i on beş kırktan sonra bir yerde gördüğünü söyleyen biri varsa o soruşturmayı farklı yönlendirmek istiyor. Bir suçlu varsa onu korumaya dönük, delillerin üzerini örtmeye dönük, bu soruşturmayı akamete uğratmaya dönük bir çaba içerisinde e, birileriyle işbirliği halinde diye değerlendiriyor. O yüzden de zaten tutuklandılar. Yani e, bir getirelim arkadaşlar şimdi anne ve Birsen'in açıklamalarını. Burada da çok çünkü çelişkiyi göreceksiniz savcılık ifadesiyle. Tam ekran verin, izleyicilerimiz görsünler. E, kuzen Birsen Güran, yani Narin'in kuzeni, savcılık ifadesinde ki maşallahın kızı.
E, Narin'in kaybolduğu gün ya da ertesi gün tam hatırlamıyorum ama kardeşim Melike ile bu durumu konuşurken amcam Salim Güran'ın bu olaya şahit olması üzerine bize saat on yedi kırk sıralarında Narin'i gördüğümüzü söylememizi istedi. Savcılıktaki ifade bu. Hakimlikte sonra ya ben karıştırdım on dörttü on yedi kırk Salim Güran bizi yönlendirmek için değil de biz on yedi kırk deyince madem öyle dediniz böyle devam edin diyerek bu onu düzeltmeye çalışıyor ama bakın annesi, yani aynı evde bulunan ve o saatte Narin eve geldiğinde Birsen kapıyı açıyor. Maşallah telefonda olduğu için kızına kim geldi diye soruyor Birsen'e. O üzerinde karar verilemeyen saat o. Ama maşallah yani Birsen annesi hala şunu söylüyor. Saat on beş on beşte kızlarım Hatice, Fatma camiden eve geldi. Yemek yedi. Anneanneye gitmek istediler. Yani on beş on beşte o kamera görüntülerinde görüyoruz ya, e, Narin'le beraber amca kızları beraber kurstan çıkıyorlar. Yol ayrımında Narin evine doğru gidiyor. Diğer kızlar da evlerine gidiyorlar saat on beş on beşte. Hatice ve Fatma camiden eve geldi, yemek yemişler. Biraz daha zaman geçmiş, eve gitmek istediler. on altıya doğru da yani bir kırk beş dakika sonra da evden çıktılar. Onlar gittikten sonra diyor, yani kesinlikle on altıdan sonra kızlar gelip yemek yiyip gittikten sonra kapı çaldı. Kızlarıma sordum, gelen kim diye, Narin dediler. Maşallah'ın bu ifadesi de saatlerle uyuşmuyor. Yani on beş on beş ile on beş kırk arasında katledildiği güçlü bir biçimde değerlendirilen Narin ölmüş, öldürülmüşken maşallah Güler, maşallah Güran saat on altıdan sonra Narin'in kapılarını çaldığını kızlarına sorduğunda, o ki görmemiş ama e, kim çaldı kapıyı dediğinde Narin geldi. Kızları sordu, evde yok dedik, hadi o da onların peşine gitti şeklinde bir açıklamada bulunuyor. Yine soruşturmada cinayet saatini değiştirmeye dönük bir çaba olarak yorumlanıyor. Bakın şimdi diyebilirsiniz.